Ki madem Müslümanlıkta mezhep yok, siz neden milyarlarca insan ve insan ve Hazreti Ali gibi namaz kılmıyorsunuz? Önce bu konuda bir anlaşabilsek diye bir şey olmuş. Dedem, sizin bu konuda söyleyecekleriniz var mı?
Tabii var kesinlikle.
Yani
Ee, ve e, Seydal dedem unuttuğum bir şey var. Hı hı. Türkmen isyanları Tunceli'de e, aşiret oymak ve ocaklar Veli Saltuk Dede sanırım Saltuk Ocağı'ndan bir evet, dedemiz e, kitaplarını çıkarmış. Bu noktada da bu kitapları okumayı da canlarımıza buradan tavsiye ediyoruz ve öneriyoruz. Seydal dedem e, öncelikle şunu ifade etmiş. Mezhep madem yok ama milyonlarca insanın kılmış olduğu namaz ve aynı zamanda da Hazreti Ali gibi milyarlar diyor. Evet. Ee, bir buçuk milyar zaten Müslüman var.
Müslüman var, Islam.
Ee, Hazreti Ali gibi niye namaz kılmıyorsunuz? Buna hemen cevap verelim. Bir, Hazreti Ali Sünni kardeşlerimiz gibi, gibi bir namaz kılmıyordu. Hazreti Muhammed de Sünni kardeşlerimizin kıldığı gibi namaz kılmıyordu.
Beş vakit.
Kur'an'da beş vakit namaz da yok. Kur'an'da salat var. Biz sabah salatını, öğle salatını, akşam salatını inkar etmiyoruz. Çünkü Kur'an'da var.
Atalarımız da bugüne kadar getirirler ama son zamanlarda ne hikmetse bir
Tabii e, geçmişte geçmişte Alevi toplumun köylerde kapılar, pencereler açılır, süpürülür.
süpürülür.
Ondan sonra diz üzerine gelir, salat edilirdi.
Ondan sonra
Bakın kıyam, rükû ve secdeyi inkar ediyor muyuz? İnkar etmiyoruz. Neden? Kur'an'da var olan bir şey. Alevi toplumu tarihsel süreç içerisinde ibadet noktasında bir uzaklaşma yaşamış. Aynı zamanda şu anda karşımda <laughs> Örmeli Dernek Başkanı <laughs> Sayın Hüseyin Bey, fark etmedim. Onlar da buraya gelmişler. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Aynı zamanda Aziz Türkeri abim de burada. Hoş geldiniz diyorum sizlere de. Ee, bugün şeyden programdan sonra canlarımıza gideceğiz. Onlar da buraya gelmişler. Size de çok çok teşekkür ediyorum. Bu noktayı biraz aydınlatmak lazım. Şimdi bakıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de namaz diye bir kelime var mı? Namaz diye bir kelime yok.
yok, salat. Salat.
Salat var. Biz salat inkar etmiyoruz ki. Salatın varlığını bilakis beyan ediyoruz. Herkes sabah kalktığında öğle ve akşamda salatını yapmalı, duasını yapmalı. Alevi toplum buna ne diyor? Niyaz diyor.
Evet.
Sabah niyaz ettim diyor. Bakın öğle, akşam. Ne yapıyoruz? Biz ehli, e, Ehl-i Beyt'in on iki imamların ismini ve Kur'an'da tövbe erkanını okuduktan sonra diğer dua, dua olan ayetleri okuyarak salatımızı yerine getiriyoruz. Bunu inkar etmiyoruz. Ama birileri bize Hazreti Ali Sünni kardeşlerimiz gibi namaz kıldı diyorsa onların iyi araştırmaları gerektiğini söylüyoruz. Çünkü Hazreti Ali ile Hazreti Muhammed bugün Sünni kardeşlerimizin kılmış olduğu namaz şeklinde bir namaz kılmamışlardır. Sünni kardeşlerimizin yerine getirmiş olduğu rekatlarla da bir namaz kılmamışlardır. Bakın iki secde yapmıştır Hazreti Peygamber.
Bütün peygamberler
Bugünkü Sünni kardeşlerimizin yerine getirdiği namaz şekli mezheplerle belirlenmiş rekatlardır, rükünlerdir. Dikkat, dikkat e, çekmek lazım.
Bu soruyu soran canımıza şunu sormak istiyorum. Kur'an'da bugün yaptığınız namazın şeklini beyan eden bir tane ayet bize gösterin. Alevi toplumu Kur'an'a bağlı olduğu için, Kur'an'a inandığı için Kur'an'da olmayan şeyleri yerine getirmez. Kur'an'da olan şeyleri yerine getirir.
Farz.
Kur'an'da olmayan şeyleri de Hazreti Peygamber yapmadığına göre, Hazreti Ali yapmadığına göre demek ki Alevi toplumu doğru olanı yapıyor.
Görüşü naci olabilmek herkesin harcı değil.
Kesinlikle. Onun için birilerinin bizi kendileri gibi ibadet etme noktasında bizim ibadet etmemizi istemeleri ayet ve delillerini getirmeleri lazım. Süleyman Ateş bir programda şöyle demiş. Kim ki Kur'an'da namaz yok diyorsa o münafıktır. Böyle bir söylemde bulunmuş. Biz de buradan Süleyman Ateş'e diyoruz ki Süleyman Ateş, Kur'an'da salat vardır, bugünkü namaz şekliyle Kur'an'da namaz şekli var deyip insanları kandıranlar münafıktır.
Evet.
İnsanları kandıranlar münafıktır. Onun için insanları kandırmayı bırakın. Emevilerin, Abbasilerin yani itikadi ve fıkhi mezheplerinin yapmış olduğu içtihatları topluma ve insanlara ve Müslüman alemine İslam'ın gereği gibi göstermeyin. Bu yalanlarınız, bu yanlışlarınız, bu hatalarınız bu toplumu yanlışa götürmekte. Gelin dinin aslını, dinin gerçeğini, dinin hakikatini öğrenelim, kendimize Islam diyelim. Ne Hanifi, ne Şafi, ne Maliki, ne Hanbeli, ne de diğer mezheplerle tek bir koşul: Islam olmak. Islam kelimesi sil, sul, selam ve selim köklerinden türetilmiş. Esenlik, barış, huzur, mutluluk ve esenlik demektir. Ama bugün bakıyoruz, bunun yerine şiddet var. Bunun yerine
Hemen hemen ben İslam'ım, ben Müslümanım diyen bütün ülkelerde hemen hemen kan almış başına gitmiş dedem yani.
sebep ne? Şimdi şunu söyleyeyim. Bakın burayı şu şekilde ifade etmek lazım Süleyman e, Seyd Ali Dede.
Evet.
İslam'ım diyor ama Islam değil. Bakın Islam değil, mümin değil.
Mümin
Mümin olmuş olsaydı selamet olurdu, esenlik olurdu, güzellik olurdu. Bugün sizin kendinizi bir isimle atfetmeniz sizi o yapmaz. Örneğin Alevi toplum içerisinde adam ateist, inançsız, materyalist. Ben ateistim ama Aleviyim. Kusura bakma, sen ateistsen Alevi değilsin.
değilsin. İnanmıyorsan Alevi değilsin.
Ate Tanrı tanımaz, Tanrı kabul etmez. Alevi Allah'a kuldur, Muhammed'e ümmettir, dini İslam'dır, kitabı Kur'an'dır, Ehli Beyt'e de taraftır.
Kitabı Kur'an'dır.
Bunları kabul etmiyorsan kendine Aleviyim deme. Neden? Alevi anne ve babadan doğmakla Alevi olmazsın. Alevi inancını yaşamakla Alevi olursun.
Bunu ifade etmek lazım. Onun için Sünni canımızın, Sünni kardeşimizin sorduğu bu soruya cevabımız, Hazreti Ali sizin gibi namaz kılmış olsaydı inan ki biz kılardık.
Evet.
Sizin gibi ibadet yapmış olsaydı biz de yapardık.
Yani Kur'an
Sizin yaptığınız şu anda ibadetler mezhep sahiplerinin içtihatlarıyla yapılan ibadetlerdir.
sahiplerinin
Bu noktada saygımız var. Bizim sizin ibadetinizi yargılamaya, mescidinizi yargılamaya hakkımız yok. Ama bize bizim gibi değilseniz, siz Müslüman değilseniz derseniz o zaman size cevabımızı veririz. Cevabımızı da Kur'an'la veririz. Öyle hurafelerle, öyle bid'atlarla, öyle menkıbe ve hikayelerle vermeyiz. Eğer ki din ulemalarınız bu noktada kendilerine güveniyorlarsa biz buradayız. Gelsinler, Kur'an ortaya koyalım. Gerçekten Hazreti Ali sizin gibi namaz kılıyor musun? Kılıyorsa ispat etsinler. Biz de kabul edelim. Ama abdest konusuna gelince Maide suresinin altıncı ayette abdestin şekli net bir şekilde söylüyor. Eller dirseklere kadar.
ayaklar
Yüz, baş ve ayaklar. İnkar ediyor muyuz?
ayaklar mesele. Yok.
Neden? Zahiri temizliğin olması gerekiyor. Çünkü beden temizliğinin olmadığı yerde mikrop ürer mi? Mikrobun ürediği yerde sağlıklı bir beden olmadığına göre sağlıklı bir ruh olabilir mi? İşte İslamiyet hem dışı temizleyerek içi korumak. Çünkü eller dezenfekte olmazsa en büyük hastalıkların geldiği yer budur. Onun için Islam dini temizlik noktasında vudu, vuzu, Farsçası abdest, Türkçesi de el suyu dediğimiz beden temizliği ve ibadetlere başlamadan önce kişinin abdest veya da el temizliğini yerine getirmesi gerekiyor Seyyid Ali Dedem.
Evet.
İnkar ediyor muyuz?
Yok.
Ama olmayan bir şey bizden isterlerse bizim cevabımız hazır.
Şöyle diye şöyle bir şey söyleyebilir miyiz? Abdesti bu kadar açık ve seçik bir şekilde ortaya koyan Kur'an beş vakit neden koymamış? Yani bu bir çelişki.
Tabii, tabii bunu çeşitli ayetlere değindiriyorlar.
Hayır bu çelişki. Hayır olamaz zaten dedem. Şöyle yani Allah bir şey bir yerde eksik görüp de sonradan tamamlamaz.
Tabii.
Söyledikleri e, e, Miraç olayında gelmemiş midir beş vakit namaz? Miraç olayında gelen ayetlerde de böyle bir şey ortada yok.
Yok, yok.
O zaman durup dururken böyle insanların kafasını bulandırıp insanları farklı yönlere çekmenin de bir anlamı yok.
Tabii kesinlikle.
İslamsak birliğimizi ve beraberliğimizi sağlamak zorundayız. Birliğimizi de Kur'an-ı Kerim ve Ehl-i Beyt'tir. Başka bir şey değildir.
Kesinlikle. Ee, bu noktada Kur'an-ı Kerim'in bütün farzlarını kabul edip bunları yerine getirmek gerekiyor.
Eyvallah.
Ee, ama bunları hurafelerle, mezhep anlayışlarıyla veya da farklı yapıların getirmiş olduğu rükünleri ibadetmiş gibi, Kur'an'da varmış gibi göstererek de İslamiyet olmaz Seyyid Ali Dede. Evet, sanırım sorularımız var mı başka veya da mesajlarımız var?
Daha doğrusu Gökçen Karamancanımıza mesajlar gelmiş dedem.
Evet, sesinin güzelliği bu konuda ses getirdi.
Evet gelsin, evet. İstek istiyorlar, Dersim'e gelsin ve sizlere gelsin diyorlar.
<laughs>
Ama biz programımız biliyorsunuz inşallah ileriki süreçlerde daha da güzel program, programlarımız olur sizinle beraber.
Gayet, gayet. Biz bu güzel sohbette renk olmaya çalışıyoruz sadece.
Eyvallah, Allah razı olsun sizlerden.
Ve e, gerçekten gönül kulağıyla da dinliyoruz.
Yüreğinize, ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Şeye geçelim, müsahiplik noktasına.
Evet dedem, müsaitlik konusunda ikrar noktasına gelmiştik en son.
Evet. Güzel canlar, ikrar kelimesi söz demek. Arapçada biat. Fakat biat zamanla padişahlara da biat olmuş, farklı insanlara da biat olmuş.
Evet.
Alevi toplumu ikrar kelimesini, yani söz verme kelimesini en çok kullanılır hale gelmiş. Çünkü ikrar bir pire, bir mürşide, bir rehbere, Ehl-i Beyt soyundan gelen sadece seyitlere verilir. Burası çok önemli.
Eyvallah.
İkrar kelimesindeki i, her, i harfi eliftir. Kaf harfi kainattır ve kainatın fethedilmesini ifade eder. İki ra vardır, nurdur. Nur nuru ancak tanıyabilir. İkrar söz veriyorsun. Neye söz veriyorsun? Hakkın hakikatine gitmek için pirine söz veriyorsun. Hakkın hakikatine girebilmek için, çünkü kainatı fethedebilmeniz için, kainatı kendinize cem edebilmeniz için içinizdeki nura vakıf olabilmeniz lazım. Yani sen seni bilirsen kainat sende bir nokta, sen seni bilmesen sen kainatta bir noktasın.
Sen de bir nokta
Şimdi noktada nur varsa ve kainatı bir noktada toplayıp nur ala nur olmak istiyorsak bir mürşide bizim ne yapmamız lazım?
bağlanmamız.
İkrar vermemiz. İkrar kelimesi aslında elife, Allah'a gitmek için, nuru tanımak için, nuru bilmek için, Allah'ın rızasını, yakınlığını, sevgisini kazanmak için bir mürşidin önünde ona teslim olarak yolu, hangi yolu? Sırat-ı müstakim yolunu devam etmektir. Bakın müsahipliğin tanımı şu. Bir, dört canın anlaşarak. Nerede anlaşacaklar?
Pir huzurunda.
Ama önce kendi aralarında anlaşacaklar.
Kendi aralarında.
Bakın burası çok önemli.
Orası doğru.
Dört canın malı mala, canı cana katmaları lazım.
Cana. Evet dedem.
Saklılarının ve gizlilerinin olmaması lazım. Müsahiplikte birbirlerini kırmamaları, yıkmamaları, incitmemeleri gerekiyor. Doğru mu Seyit Ali Dedem?
Eyvallah dedem.
Peki müsahip kelimesinin kelime kökü muhat. Bakın mu harfi, mim harfi evvel ve ahir bilgisine tekabül eder. Ortadaki A harfi tekrar eliftir. Hu ise Allah'ın ismi azam ismidir. D harfi ise eğilmektir. Bakın müsahiplerin birbirlerine eğilerek, birbirlerine eğilerek Allah'ın ilmiyle hak olmak için takip ettikleri yoldur.
Eyvallah.
Peki müsahiplik nerede verilir?
Pir huzurunda verilir.
Ama hangi kapıda? Bakın dikkat edin, tarikat kapısında müsahip, şeriat kapısında müsahip vermiyorsunuz.
Tarikat kapısında. Evet.
Şeriat kapısındaki on makam: iman, ilim, ibadet, helal kazanç, nikah, hayız, ondan sonra cemaat ve sünnet, şefkatli olmak, arı yemek, arı giymek, yaramaz işlerden uzak olmak.
Kural arı giymek, uzak durmak
Alevi toplumunun şeriatının temel kuralları Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli tarafından sistemleştirilmiştir. Peki Hazreti Muhammed döneminde yok mu?
vardır.
Var.
Aynısıdır zaten.
Aynısı.
Hiçbir şey değişmemiş. Sadece
İşte bizim Emevi şeriatından Emevi şeriatından, Muaviye şeriatından uzak olmamızı ve o şeriatı kabul etmememizin nedeni burası işte.
Şekil şeriatı efendim.
Bizim şeriat anlayışımızla onların şeriat anlayışı ayrı. Şeriat kelimesi düzen demektir. Düzen kural ve kaidelerle sağlanır. Kural ve kaidelerin amacı insanların huzur, mutluluk, esenlik, barış, paylaşım içerisinde yaşayarak kırmadan, yıkmadan, incitmeden, dökmeden bütün varlıkla barışık içerisinde olmanın sistemidir. Ama bugün dikkat ediyoruz, kahrolsun şeriat sloganları var.
Evet.
Hatta Alevi toplumun mitinglerinde kahrolsun şeriat sloganları duyuyoruz. Yani bu çok büyük bir hata, büyük bir yanlış. O zaman Hacı Bektaş Veli'ye de kahrolsun diyorsun.
Evet, Hazreti Ali diyorsun, Hazreti Hüseyin'e de.
Hacı Bektaş Veli o zaman şeriat kavramını kullanmasaydı siz Hacı Bektaş'tan daha mı velayet makamındasınız? Siz daha mı bilgilisiniz? Kemalet ve marifeniz Hacı Bektaş kadar mı?